Merhaba sevgili çocuklar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sınıfta da yaptığımız daha önceki ritim çalışmalarından birkaç tane örnek video çekip size yollayacağım. Boş zamanlarınızda, ödevlerinizden arta kalan zamanlarda bunu aile etkinliği olarak annenizle, babanızla, ebeveynlerinizle, ablanız, abiniz, arkadaşınız, kendinize bir ortak eş bulup biriyle birlikte yapabilirsiniz. Yalnız da çalışabilirsiniz ama birlikte olduğu zaman daha eğlenceli bir hale geliyor. Materyal olarak şöyle şekilde bardaklarımız var Çınar'la benim. Şu bardakları kullanabilirsiniz. Yalnız buna dikkat ediyoruz. Cam bardak değil, plastik bardak olacak. Kesinlikle cam bardak kullanmıyoruz. Bu çok önemli bir ayrıntı. Plastik bardak. Şimdi ilk şarkımızı şimdi hepiniz hatırlıyorsunuz zaten. Ben bunların linklerini de göndereceğim size. Atacağım aile sayfalarına. Hadi başlayalım.
'A luna 'e luglio.
Hazır mısın Çınar?
Evet.
Bu tarafa gidiyoruz. La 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 1, 2, 3. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ben geliyorum. Ben, sen, ben, sen. La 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 la. Tekrar. La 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 la. La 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 la. Bam bam bam, baram bam bam. La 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 la. Çok eğlenceli hale geliyor bundan sonra. La la la, la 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 la. Devam, tekrar. Bam baram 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 ba bam bam bam. Bam baram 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 ba bam bam bam. La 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 la. La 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 la. Ben geliyorum. Lam bam bam, lam bam ba. La la la, la la la, la la la, la la la, la la la. Evet. La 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 lam bam bam. Alkışla da yapabilirsin Çınar. Bardağı bırak. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
<laughs> Ana sınıfta da yapmıştım daha önce. Bardaklar. La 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 pam pam. Hızlanıyoruz. La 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 la. Yavaş. Hayır. Müzik dinleyerek. La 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 la. Evet. Son. La la la. <laughs>